İzin mi söz konusu acaba?
Yani ailenin izni olmadan okul dışına normalde çıkaramaz öğretmenler ki özellikle de bu e, maketten yapılmış bir Kubilay şehidimizin hı hı. E, faillerinin mezarına götürmeleri içler acısı. Biz sendika olarak da laik düzene, hukuksal düzene, ülkenin e, sosyal düzenine zarar verecek her şeyin karşısında olacağız. Bununla ilgili de mücadelemizi sürdüreceğiz. Yani bu kabul edilemez bir durumdur. Milli Eğitim Bakanı bir an önce inceleme başlatmalıdır. Hı. Aileleri bir an önce bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'na müracaatta bulunmalıdır. Biz bunun peşini bırakmayacağız.
Ya bizden hemen önce gazeteci Hasan Tahsin Kocabaş yayındaydı.
Ayşegül.
O da tam dile getirdi ama birbirimizden tabii biz bu konuyu bağımsız dile getirdik. Çünkü o yayına girdiğinde siz burada değildiniz.
Evet.
Ee, onun da dikkatini çeken bir konu özellikle son zamanlarda. Daha doğrusu ona da sorular geliyormuş velilerden. Ee, ben çocuğumun böyle bir şey içerisinde yer almasını istemiyorum ama ne yapabilirim? Hani okul yönetimiyle konuşuyorum, bu yeterli olmuyor. Ee, ama ben çocuğumu devlete, devletin okuluna emanet ediyorum ve o sınır, bıraktığım saatler aralığında orada olmasını talep ediyorum diye. Ama aileler bunu bilmeli. Onların izni dışında e, hiçbir şekilde okul sınırları dışına çocukları e, çıkarılamaz.
Tabii ki. Ya çıkarılamaz. Bakın benim e, şöyle söyleyeyim. Zaman zaman eğitim işte görüşüyoruz. Ya öğretmenler bir müzeye götüreceği zaman bile Milli Eğitimden izin, izin alıyorlar.
Hmm.
Yani. Ve öğrencinin velisinden de izin alıyorlar. Bugün bunlara maruz kalırken neden ÇEDES projesi kapsamında izin alınmıyor? Bunu bir anlatsınlar bizlere. Ama ne olursa olsun, ha, Menemen'de şöyle bir şey de var. Menemen'den geçmişten, ben Menemen'de oturuyorum. Hı hı. Menemen geçmişten bugüne Kubilay'ı şehit edenlere, Cumhuriyet düşmanlarına geçit vermedi. Ve bundan sonra da vermeyeceğiz. Ya bugün gerçekten bugün bu Kubilay'a yapılan saygısızlık olarak da nitelendiriyorum ben bu olayı. Kubilay'a yapılan en büyük saygısızlıktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Edirne'de Kubilay şehit edildiğini duyduğu zaman Menemen'i yakın diye talimat vermiş.
Evet.
Ve buna istinaden bugün gericiler, bugün yobazlar çıkıp da ne yapıyorlar? Çocuklarımızı laik düzene, laik düzeni bozmasına izin veriyorlar. Laik düzene karşı getirmeye çalışıyorlar. Ya biz böyle bir nesil yetiştirmiyoruz Ayşegül Hanım.
Ya öğretmenler pedagojik formasyon alıyor.
Tabii ki.
Bunu boşuna mı alıyorlar mesela?
Evet.
Herkese çocuk emanet edilmez. Ee, yani en kıymetlimiz onlar, bizim geleceğimiz.
Evet.
Ee, onlar bu ülkeyi şekillendirecekler. Sizin kime emanet ettiğiniz de çok kıymetli. Aynı şekilde bizim öğretmenlerimiz de e, dini bir takım yerlerde bir takım görevleri nasıl yürütemezse, şu an bu mümkün değilse, eşit bir düzenden aslında bahsediyoruz.
Evet.
Herkesin iş sınırları içerisinde Ama konu tabii çocuklar olunca biraz daha hassaslaşıyor sanırım.
Evet.
Menemen'den olması da, Menemen'de yaşanan olaylar dolayısıyla durumu daha da hassas
Evet.
Bir de Ayşegül Hanım, bu o, süreye vakit ayırana kadar, Kubilay'ın şey, şehit eden kişilerin mezarına gidilene kadar bu ülkenin ilime, bilime, eğitime ihtiyacı var.
bir yere doğru taşıyor.
Bu genç çocuklarımızın matematiğe ihtiyacı var, fene ihtiyacı var. Buna vakit ayırmalı. Milli Eğitim buna kafa yormalı. Yani kalkıp da Kubilay'ı şehit eden kişilerin mezarını ziyaret etmeye vakit ayırmamalı. Eğitim seviyemiz ortada.
Hı hı.
Dünya genelinde en düşük seviyelerdeyiz şu anda. Bizim buna kafa yormamız lazım. Bu ülkenin gelişmesi için e, çocuklarımıza ilime, bilime yöneltmeliyiz. Vaktimizi buna ayırmalıyız.
En e, uyuşturucu kullanımının en yüksek olduğu ilde birinci sıradayız İzmir olarak.
Tabii ki.
Birçok ilçede buraya gelen belediye başkanı adaylarıyla da konuşuyoruz. Yani çocuklarımız ve kentsel dönüşüm bizim en önemli önceliklerimiz olmalı. Onlar batağa sürükleniyor.
Evet.
Biz öyle değer falan veremiyoruz demek ki. Çocukları bir yerde de tutamıyoruz ya da bu bu şekilde olmuyor. Çocukları doğru yolda tutmak.
Ya bakın bizler e, en değerli varlıklarımız.